Ben engelliyim, tamam mı? Benimle uğraşma.
Olur olur, yeriz yeriz. Tohumla.
Son arzum nedir diye gelip de bana sorsalar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte One Block Skyblock'un ikinci bölümüyle karşınızdayım. Önceki bölümde FPS sıkıntısı olmuştu. Kaydı 30 FPS ayarlamış falan falan bir şeyler oldu.
Aynen aynen aynen.
Video çok takılıyor. Video çok takılıyor. Yanımda Başar var bu arada. Hoş geldin Başar.
Hoş buldum, hoş buldum.
Hoş bulduk.
Devam ediyoruz. Amacı biliyorsunuz zaten. Anlatmaya gerek yok. Bam bam bam. Hadi.
Yapma yapma.
Şimdi ben blokları koyuyorum.
Yarabbi. Değişik kardeşim, ne yapıyorsun ya sen?
Bismillah.
Bunu kırmamız lazım yani.
Hiç. Allah Allah. Bak sen paşama.
Aa.
Elimde kırabiliyorum. Anlamadım. Aha.
Aa nigga.
Ya bu ne? Kara bu ben.
Oğlum bu çok değerli.
Yo.
Evet.
Hepimiz aynı değiliz. Irkçılık yapacağım ben.
Bu yanında olduğunda senin canını dolduruyor.
Yemin et.
Evet.
Aha.
Allah Allah.
Ben bunu koruyacağım. Çık.
Koyma bir yere, koyma. Koyma bir yere. Üstüne düşüyoruz, koyma.
Koymayacağım.
Allah Allah. Lan çıkar mısın? Ben şuranın kalanını bir doldurayım, 61 toprağım var. Lan ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor?
Bence de.
Heh. Şöyle bir şuraları bir doldurak. Lan.
Asminallah. Nereye başlasam taramaya?
Solu tarım ya, hayvan çiftliği yapalım istiyorsan. Kapattım zaten solu.
Şimdi ben bunun üstünü yarım blokla kapatsam gider mi?
He. Bilmiyorum, bence yarım blok koy, içine suyu koy.
O nasıl bir şey?
Yarım blok koy, içine suyu koy. Yarım bloğu şey yaptık, aldıktan sonra sağ tıkla içine suyla.
Şimdi gitmiş mi? Gitmemiş, tamam.
Tamam.
Sıkıntı yok.
Gitseydi vururdum seni ama. Benim dediğimi yapmadın.
Ben de. Ya sen sakin ol, professional oyuncu var burada ya. Allah Allah.
Ya inek. Çıldıracağım ya.
Sakin sakin.
Git lan buradan.
Sakin ol, bize lazım.
Git lan.
Sakin. Sakin.
Engelli inek.
Ben
Ben engelliyim, tamam mı? Benimle uğraşma.
engelliyim, tamam.
Tamam. Aa, ooo, bunlar ne?
Bir süt içeyim. Süt yok.
Süt yok mu?
Evet.
Al. Nerede inek? Al süt.
Bunu nereden buldun?
Şeyden, demir kovadan.
Hasbinallah. Nereden buldun diyorum, demir kovadan buldum.
Otizm bir ineğimiz var ya bir tane. Her yer hayvan oldu ya. Aa, ben şu tavukları bir çiftleştireyim. Gelin bakayım. Gel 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 gel. Gelmiyor bu. Gelsene kardeşim. Gel buraya, yaklaş. Sana da. Sana da. Hadi.
Hasbinallah.
Aa, beyaz oldu.
Aha. Neyden? Zenciden beyaz çıktı. Şaşırtıcı bir şey.
Zenci değil o. Zenci değil o. Zenci simsiyah oluyor. Domuz gibi oluyor.
Hepsi aynı, ne yapacağım?
Bak kardeşim, niye içime giriyorsun ya?
Ahır yapmamız lazım. Gel ahır yapak. Odunun var mı?
Ben bunu niye koyamıyorum?
Odunun var mı?
Ya sen başka bir şey koymuşsun.
Odunun var mı?
Odunum yok.
Ben hepsini yarım blok yaptım.
Yarım bloğum var ama.
Hepsini yaptım.
Bir tek.
Yapayım mı?
Benim bir tek yarım bloğum var.
Yaptım. 4 stack yaptım.
Allah Allah.
Gel. Gel yapak. Gel buraya.
Neyi?
Ahırı.
Lan. Bir inek daha geldi.
Gel.
Bir saniye.
Gel gel.
Bir saniye. Geliyorum. Geliyorum. Açılın yoldan hayvanlar. Hayvan çiftliği oldu burası. 1, 2, 3, 4.
Böyle dur, böyle mi yapayım?
Böyle böyle. Böyle.
Bunu kır.
Tavuklar buradan geçebiliyor ama sıkıntı yok. Geçsin bir zahmet tavuklar da. Hop hop. Atmosfer çok güzel ha.
Kalın orada. Köyünüze. Allah Allah. Hop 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 hop. Burayı da koyalım. Böyle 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 böyle. Böyle böyle böyle. Aa, bunları yanlış koymuşum. Böyle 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 böyle. Hop. Aa, bana geldi. Böyle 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 böyle. Nereye kadar? Şuraya kadar. Böyle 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 böyle. Girişi de şuradan olsun. Tamam. Neyse arkadaşlar, bu videoluk bu kadar olsun. Hem tarlamızı hem ahırımızı yaptık. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.